Keyboard klavyesini aramak. Ama ne? Hikayeler var. Bunu seçeyim. Değil. Bu yani kullantısı. Bu da erişebilerek. Bunda da bu ne? Ne? Ya bu ne? Tek yerde kullan. Muzu? Ha. Bu nedir? Ha. Bir de bu da ışıkmış. Ama bölge. Şimdi diller ve girişe girecek. Ama Greek keyboard'daymış. Keyboard var yani. Ama böyle yaparak. Şimdi bundan söylemekte yani bu İngilizce oldu. Şimdi şunu bunda da keyboard olur. Ve bu videoyu eklemeye geldik. Fruit Ninja nasıl? Ha, bu ne? Bu ne lan? Ala bu ne? Allah Allah. Nasıl güncellenir? Açıklama yok, değil. Değil. İlk gösterimde bu çok kısa, iki dakika. Daha uzun yani. iki dakika olması gerekiyor. kırk sekiz, kırk dokuz. Şimdi ama devam ediyor. Zaten com değil ya. Bu ne? Zirvenmedi oldu. Şimdi oynatma listesine ekleyeceğim. Ama ekleyeceği bence Battle birazcık tut define oldum. Ben sen de ekliyorum. Değil mi? Hı. Şimdi son ikiye diyoruz. Ben çocuğum ama çocuklar üzerine tıkladım. Bu yok. Çocuklara özel olmuştur yani. Biliyor ki ve kitaplıkta böyle videoyu ekliyoruz. Kapatıyorum. Evet, şimdi işleme başladı. Tekrar bu video yüklendi. Şimdi neden? Bu video yüklendi. Şimdi ama videolarınız bölümüne yüklendi diyor. Bakalım. Güzel. üç dakika geçti. Bence de olarak on altı saniye önce diyor. Ve burayı kapatıyorum. Ay üç on oldu. <gasps> üç on beş olmak üzere.